Efendim, müşterilerine hızlı çözümler sunan Çözen Nakliyat'tayım. Şu an İzmir'deyim. Yanımda şirket sahiplerinden Burak Beyefendi var. Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz efendim. Çok teşekkür ederiz. Sizi tanımak istiyoruz önce.
Ben Burak Arslan, Karadeniz Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği mezunuyum. Aile şirketimiz olan Çözen Nakliyat'ı 2020 yılından beri yönetimindeyim.
Hı hı.
Aslında çocukluğum lojistikle geçti benim. Yani baktığınızda 10 yaşından beri 30 yaşındayım. 10 yaşından beri lojistik sektöründeyim. Bu şekilde.
Evet. Yani şirket neredeyse sizinle kurulmuş gibi bir şey, <laughs> değil mi?
<laughs> Evet, benim doğumumla birlikte sektöre atılmış bulundum.
Evet. Çok güzel. Çok uzun yıllardır sektördesiniz. Bir de baba mesleğiniz sizin tabii ki.
Evet.
Peki hangi hayallerle kurulmuş, bugünlere nasıl getirilmiş şirket? Biraz bahseder misiniz o serüvenden?
Şimdi bizim yaşlılarımızın bir tabiri vardır. Kamyoncuyla bir kere tanıştığında vazgeçemezsin diye. Yani bu sektör kamyonla, tırla bir kere tanıştığında vazgeçemeyeceğim bir sektör.
Hı hı.
Benim babam da 1980'lerden beri aslında kamyoncuyla hep böyle temas halinde olmuş. Biz de o dönemlerden çocukluğumuzda buralarda geçince biz de vazgeçemedik bu meslekten.
Çok güzel. Neler yapıyorsunuz? Biraz faaliyetlerinizden bahsedin lütfen.
Biz lojistik sektörü aslında 3 noktaya ayrılıyor.
Hı hı.
Kara, hava, deniz. Biz bunun kara bölümündeyiz. Kara lojistiği yapıyoruz. Kara lojistiği de kendinde birçok farklı faaliyet alanında ayrılıyor. Biz kuru yük taşımacılığı yapıyoruz. Kuru yük taşımacılığı dediğimizde aslında aklınıza paletli malzemeler gelebilir, demir sektörü gelebilir. Böyle birçok sayabilirsiniz. Normal tır kapasitesini alacak bütün yükleri biz taşıyabiliyoruz. Bizim işimizin %60'ı demir çelik sektörü.
Hı hı.
Bunun yanında kimyavi maddeler, mobilya dekorasyon malzemeleri, ondan sonra kuru gıda malzemeleri tarzında birçok faaliyet alanı bulunmaktadır.
Evet. Birçok sektörle çalışıyorsunuz aslına bakarsak.
Evet, evet.
Çok güzel. Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyorsunuz değil mi?
Bizim İzmir, Bursa, İstanbul ve Ankara merkezli olarak Türkiye'nin hemen hemen her yerine sevkiyatlarımız bulunmaktadır.
Çok güzel. Yurt dışı.
Evet, yurt dışında da Avrupa bölgesine çalışıyoruz.
Harikasınız. Hem yurt içinde hem yurt dışında lojistiği sağlıyorsunuz.
Evet.
Ne kadar sürüyor peki bu sevkiyatlar ortalama?
Biz şu şekilde nitelendirdik bunu. Yurt içinde sevkiyatlar 800 kilometreye kadar bir gün içinde teslim oluyor. 800 kilometre üzeri 2 gün içinde teslimat sağlanıyor. Hatta şöyle bir iddiamız var. 400 kilometre ve altı olursa aynı gün teslimat bile sağlayabiliyoruz.
Aynı gün. Çok iyi.
Evet. <laughs>
Gerçekten süper. Yani koskoca tır aynı günde götürebiliyor.
Evet.
<laughs> Süper. Toplamda kaç tırınız var? Günde kaç tane tır çıkıyor?
Biz aslında sözleşmeli çalışıyoruz tırlarla.
Hı hı.
300'e yakın sözleşmeli tırımız var. Bunlar bölge bölge farklılık gösteriyor. Biz yıllık yaklaşık 2500 sevkiyata hakimiz.
Çok iyi.
Bu şekilde.
Bu şekilde devam ediyorsunuz. Görüyorsunuz efendim, lojistik gerçekten ülkenin lokomotif sektörlerinden bir tanesi. Hepimizin bildiği gibi çok önemli bir sektör.
Evet.
Zor da bir sektör aslına bakarsak.
Evet, baktığımızda sektöre şimdi biz normalde sabah 8 akşam 5 çalışırız.
Hı hı.
İnsanlar da bu sektörün ne kadar kolay, çok rahatsınız, hafta sonu tatil gibi imalarla gelirler bize. Fakat ben çok iyi hatırlıyorum, ben denizde, sahilde güneşlenirken telefonla lojistik işi çözmeye çalışıyordum yani.
Çok da zor değilmiş aslında.
<laughs>
<laughs> Sahilde güneşlenirken. <laughs>
Bizim işimiz aslında 7/24 çalışma.
Evet. Tabii.
Yani sevkiyat, evet, sevkiyat başladığı andan itibaren biz sürekli o araçları takip etmek durumundayız.
Geceniz gündüzünüz yok. Hı hı. Evet.
Yani malzeme teslim edilene kadar tamamen bizim sorumluluğumuz altında.
Sorumluluğunuz, evet. Yani her şeyi taşıyorsunuz, demir çelik taşıyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani gıda da taşıyorsunuz, kuru gıda.
Tabii yani taşıdığımız malzemelerin tır bazlı olduğu için minimum yani şu anki güncel kurla maliyeti 3 milyon TL'den aşağı değildir.
Hı hı. Yani.
Ondan dolayı tüm sorumluluğu zaten bizim de şeyimiz, sloganımız tüm sorumluluğu alıyoruz.
Evet.
Bu konuda da tüm sorumluluğu alıyoruz. Sevkiyat başlamasından sevkiyat bitimine kadar biz firmanın sanki lojistik departmanıymış gibi, o malzeme bizimmiş gibi teslimat gerçekleşene kadar devam ettiriyoruz süreci.
Hı hı. Hı hı. Çok iyi. Şu an nakliyecilerin olduğu bir sitenin içerisindeyiz.
Evet.
Bayağı rekabet burada <laughs> bayağı var.
<laughs> Evet, çetin.
<laughs> Çetin geçiyor. Sizi onlardan ayıran özellik nedir peki? Neden sizi tercih ediyorlar ya da etsinler?
Şimdi burayı öncelikle anlatayım size.
Hı.
Burada yaklaşık 500 yazıhane var bu site içerisinde ve günlük 5000 kamyoncu giriş çıkışı oluyor minimum. Tabii rekabet de bunun için çok büyük oluyor. Biz bu konuda önce müşterilerimizin taleplerini algılamayı seçeriz. Müşterilerimiz bize nasıl bir taleple geldiyse onlara uygun yöntem belirler ve bunun üzerinden ilerleriz.
Hı hı.
Bu şekilde çalışma prensibine sahibiz.
Çok iyi. Peki müşterilerinize bu güveni nasıl sağladınız?
Bu güveni aslında tamamen tecrübeyle sağladık biz.
Hı.
Yani çalıştığımız araçlar, çalıştığımız firmalar tamamen hep bizim sorumluluğumuz altında. Bizde yıllardır çalışan sigortalı, genellikle sigortalı araçlardan oluşmaktadır. Biz de bu tecrübeyi bu şekilde sağladık.
Güzel. Peki her sektörün belli başlı sıkıntıları vardır. Lojistikte epeyce bir sıkıntı var. Biraz da onlara değinir misiniz? Sıkıntılarınızın üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Şöyle biraz önce de bahsettiğim gibi, yani baktığımızda bizim taşıdığımız malzemeler çok değerli.
Hı hı.
Onun için gerekli malzemeleri sigorta yaparak veya bu sektörde sürekli devamlı sürdürülebilir çalışma prensibi uygulayarak buna istinaden bir zemin oluşturarak çalışıyoruz. Verdiğimiz malzemelerin değerini sanki kendi malzememişiz gibi öngörüyoruz.
Kendi malınız gibi sahipleniyorsunuz ürünleri.
Evet.
Tabii bu da müşterilerinize size güven sağlamasına sağlıyor.
Evet.
Zaten 30 yıllık kendini ispatlamış bir şirketsiniz sonuçta.
Evet.
Yani büyük bir geçmişi var, büyük bir şirket dolayısıyla da bu bölgede de. Peki müşterileriniz size nasıl ulaşıyorlar? İnternet üzerinden mi?
Aslında biz satışla ve referansla işler yapıyoruz.
Hı hı.
Yani biz kendimiz müşterileri arıyoruz, sonra onlarla iletişime geçiyoruz, referanslarımızı sunuyoruz. Buna istinaden çalışmalarımız başlıyor. Bunun yanında kendi müşterilerimizin bizden memnuniyet kaynaklı başkalarına önermesiyle de biz müşteri kazanıyoruz.
Evet. Avrupa'ya da çalışıyorum dediniz. Oradaki sevkiyatlar ne kadar sürüyor peki?
Avrupa tamamen aslında gümrük kapılarına, oradaki gümrük durumuna bağlı olarak değişkenlik gösteriyor.
Hı.
Ama bir problem olmazsa Balkan bölgelerinde 4 gün, diğer Avrupa ülkelerine de 7 ila 10 gün arası teslimatlar sağlanıyor.
Güzel. Bir hafta neredeyse yani.
Evet.
Ortalama diyebiliriz. Çok iyi. Bundan sonra neler hedefliyorsunuz peki?
Aslında bizim hedefimiz sadece kara lojistiğinde kalmayıp deniz ve hava lojistiğine de geçiş yapıp hatta şu anda dünyada çok gündem olan tren yolu lojistiği, biz bunlara da geçiş sağlamayı düşünüyoruz.
Hı.
Bunlar konusunda da yeni planlarımız, fikirlerimiz oluşmaya başlamış.
Havada, karada, denizde her yerde çözüm sağlayacaksınız.
<laughs> Evet.
Ne mutlu. İnşallah başarılarınız artarak devam eder. Nice nice 30 yıllarınız olur Burak Bey.
Çok teşekkür ederim.
Bizi misafir ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok da güzel bir röportaj verdiniz.
<laughs> Sağ olun.
Sohbet için de teşekkürler. Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İzmir'deydik. Burak Bey konuk oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.